Emekli ikramiyesi son dakika haberleri gündemde yakından takip edilen konular arasında yer alıyor. Bayram ikramiyesi Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere veriliyor. Temmuz ayında emekli maaşına zam yapılacak olmasından dolayı gözler emekli bayram ikramiyesine zam gelip gelmeyeceğine çevrildi. Emekliler her yıl Ocak ve Temmuz ayında maaşlarına zam alıyorlar. Temmuz emekli maaşı zammı için enflasyon rakamlarının açıklanması bekleniyor. Ancak emekli bayram ikramiyesi zammı ile ilgili henüz bir açıklama bulunmuyor. Geçtiğimiz bayram emeklilere 1100 Türk Lirası emekli bayram ikramiyesi verilmişti. Emekli bayram ikramiyesi için geri sayılıyor. Kurban Bayramı 9 Temmuz tarihinde idrak edilecek. Kurban Bayramı emekli ikramiyesinin 9 Temmuz tarihinden önce hesaplara yatırılması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.